Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tahinli, susamlı çok güzel bir kek yapacağız. Tahinli kek için ilk olarak 3 adet yumurta kullanacağım. Yumurtaları karıştırma kabına kırıyorum. 1,5 su bardağı şeker koyacağım. Burada 1 su bardağını koydum. Burada buçuğu var. 1,5 su bardağı şekeri yumurtanın üzerine ekledim. Şimdi en az 4 dakika, daha fazla çırpabilirseniz daha güzel olur. Çünkü kekin kabarmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi yumurta ve şekeri iyice çırpmak. Ben de şimdi yumurta ve şekeri iyice çırpacağım. Yumurta ve şekeri iyice çırptım. Şimdi burada 1 çay bardağı süt var. Onu ekliyorum. 1 çay bardağı dolusu tahin ekliyorum. 1 su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Burada 2,5 su bardağı un var. Onu da ekliyorum. Bir kısmını bırakıyorum. Duruma göre eğer çok cıvık olursa kalanını da ekleyeceğim. Kıvam gayet güzel bence. Bu unu eklersem katı olacak. O yüzden eklemiyorum. Şimdi yağlamış olduğum kek kalıbımı şöyle koyuyorum. Kek kalıbımı tereyağla güzelce yağladım. Şimdi her tarafına susam serpiştireceğim. Kalıbımın her tarafına güzelce susamları serpiştirdim. Tahinli kekim fırına gitmeye hazır. Şimdi 170 derece fırında 40 dakika kadar pişireceğim. 40 dakika sonra kürdanla kontrol edip eğer pişmişse servis yapacağım. Kekimiz pişti. Çok da nefis oldu. Herkese afiyet şifa olsun.